Hanımlar ve beyler, herkese merhaba. Böylesi seçkin ve saygıdeğer konuklar arasında olmaktan onur duydum. Bu nedenle öncelikle beni buraya davet ederek konuşma fırsatını sağlayan sevgili dostum, şair ve yazar Caroline Laurent Trunch'a ve Sayın Başkan Muhammed Atta Rahman'a çok teşekkür ederim. Değerli konuklar, bugün burada barış, insan hakları, dinler arası uyum ve iklim değişikliği ile bunlara dair çözümlemelerden bahseden kıymetli görüşlerinizi dinleyip tartışacağız. Fakat müsaadenizle ben önce kısaca zamandan bahsetmek istiyorum. Çünkü sanırım insan belli bir yaşa gelip ardındaki yıllar daha fazla olduğundan zamanın kıymetini daha iyi takdir edip bir hayat muhasebesine giriyor. Fakat sorun şuradaki zaman göreceli olarak tecrübe edildiğinde dört buçuk milyar yaşındaki dünyaya karşın insanoğlu aşağı yukarı yüz senelik ömrüyle bunu çok kısırlı bir ölçekle yaşatabiliyor, yap-, yapabiliyor. Dolayısıyla da kısır çekişmelerle ve gündelik sorunlara kısa vadeli çözümler bulmaya çalışarak ömrünü tüketiyor. Ara verip siz tercüme edecek misiniz?
Evet, artık yani biraz durakladım ama yine de olur.
İngilizce diğer arkadaşların anlaması için.
Evet, İngilizce. Evet, ben yapmam gerekiyor ama siz biraz çok yani dediniz ama yaparım şimdi. Eğer sorursanız yaparım.
Peki ben tekrar baştan bölüm bölüm alayım.
Hayır, şey olmaz. Buradan bakayım, şimdi yanlış.
Lütfen söyleyin. Şimdi şuraya şu kadar şu kadar kesip durayım. Sizin elinizde.
Buraya kadar.